Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesves.
Eyüp Adem Erdem kardeşimiz, yıllar süren azim ve gayretin ardından son dersini okuyarak hafızlık yolculuğunu tamamladı. Kur'an-ı Kerim'i baştan sona ezberleyerek Allah'ın kelamını kalbine nakşeden Eyüp Adem, bu kutlu yolculuğun sonunda arkadaşlarıyla birlikte hafızlık pastasını kesti. Hafızlık sevincini paylaşmak üzere bir araya gelen arkadaşlarının huzurunda kendisine hediyeleri takdim edildi. Bu hediyeler, onun bu mübarek gayretine birer takdir nişanesi oldu. Bu anlamlı gün hem Eyüp Adem'in hem de onu destekleyenlerin gönlünde unutulmaz bir hatıra olarak yerini alacak. Hafızlık sadece bireyin değil, toplumun da manevi yükselişidir. Her bir hafız, ümmetin kalbinde bir nur, bir umut ışığıdır. Bu güzel başarıya vesile olan hocalarımıza, ailesine ve destek veren herkese teşekkür ediyoruz. Unutmayın, bir hafız yetiştirmek, bir ömre, bir nesle, bir ümmete yatırım yapmaktır. Siz kıymetli hayırseverler, desteklerinizle sadece Eyüp Adem kardeşimizin değil, onun izinden gelen nice hafızların yetişmesine vesile oluyorsunuz. Her harfte, her ezberde, her duada sizin payınız var. Rabbimiz gönüllerinizi huzurla, evlerinizi bereketle, kazançlarınızı helal ve bol rızıkla doldursun. Yaptığınız bu hayır ve iyilikler, dünyada ışığınız, ahirette sadaka-i cariyeniz olsun.
Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, İlahi Ya Rabbi. Eyüp Adem kardeşimiz hafızını bitirirsen kendisini muvaffak eyle.
Amin.
Okuduğu ayetleri hayatına rahmet, kalbine huzur eyle.
Amin.
Kur'an-ı Kerim'i okuyan, Kur'an-ı Kerim'le güzelleşen, Kur'an-ı Kerim'le yaşayan kullarından olmasını nasip eyle.
Amin.
Cümle talebe kardeşlerimizi nasip eyle.
Amin.